Talcid nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Talcid çiğneme tableti, mide asidinin fazlalığı ile seyreden durumlarda şikayetlerin giderilmesinde kullanılan bir antiasit ilaçtır. Talcid, mide ekşimesi, hazımsızlık ve gaz gibi çeşitli durumları tedavi etmek için kullanılan bir ilaçtır. Alüminyum hidroksit ve magnezyum hidroksit olmak üzere iki aktif bileşenlerinden oluşur. Midedeki asit ile birleşerek, mide asidinin etkisini azaltır ve mide yanması, reflü, hazımsızlık gibi belirtileri hafifletir. Talcid çiğneme tableti, 12 yaş ve üzeri yetişkinlerde kullanılabilir. Günde 4 tablete kadar, 4 saatte bir çiğnenerek alınabilir. Etkileri şunlardır: baş ağrısı, ishal, kabızlık, bulantı, kusma gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.